En'am 17 Kırık Meal. Ve yemses eğer dokundurursa kime ke sana kim Allahu Allah neyi bi zurrin bir zararı fela kaşife hiçbir açıcı yoktur neyi lehu onu yani o belayı senden kimse gideremez illa hu ancak o Allah giderebilir. Ve yemses eğer dokundurursa kime ke sana neyi bi hayrin bir hayrı fehuve o ala kulli şeyin her şey üzerine kadir, ziyade kadirdir. Ve yemseskellahu bi zurrin fela kashife lehu illa hu. Ve yemseske bi hayrin fehuve ala kulli şeyin kadir. Eğer Allah sana bir zarar, bela dokundurursa onu kendisinden başka hiçbir açıcı, giderici yoktur. Eğer sana sağlık ve zenginlik gibi bir hayır dokundurursa işte o her şeye ziyadesiyle gücü yetendir. Dolayısıyla o nimeti senin elinden almaya kimsenin gücü yetmeksizin o nimeti sende saklayabilir.